Ya bugün Free Fire oynuyoruz ve hiç kısa tutmadan yanımda Oğuzhan var ve Oğuzhan'ı sıkıyorum.
Bakın o da bu.
Ay, Oğuzhan'ı sıkmıyorum. Oğuzhan!
Sana yumruk atıyorum lan, hayırdır?
<laughs> Silah aldık. Herkese çat kapı sıkacağız böyle.
Görüşürüz. Yeniden aynı haritaya girdin değil mi?
Ne?
Aynı haritaya girdin değil mi?
Yo, şunu Ne hatası?
Neden? Ya boş ver lan.
Evet arkadaşlar, hayatımızı konuşturacağız. Bak, topu şuraya atarsan şurası alıyormuş. Lan! Lan! Tamam.
Aa, attı.
Takımdan ayrıldım. Yemin ederim.
Üç.
Atlayacağımız yerde söyle bana.
Tamam.
Hata yaptık.
Arkadaşlar kendisi yaptı.
Oğuzhan yaptı aslında.
Kendisi yaptı.
Hadi atlıyor muyuz?
Abdi sen atla.
Ben atladım bile. Atlıyorum.
Ben de atladım.
Neredesin?
Arkamdayım.
He, gördüm seni. Sen yanlış yere gidiyorsun.
Döndüm döndüm.
Oha oha. Arkadaşlar gördüğünüz milyon tane adam vardı şurada. Oğuzhan, Oğuzhan.
O kadar hızlıyım ki şu an.
Ben de hızlı. Aa, yanda araba var.
Adama bir tane vurdum sonra düştü.
Bakın arkadaşlar, gösteriyor. Ama göstermiyor. Bakın önümüzde hemen.
Evet, şimdi göstermiyor.
Şurayı dalarsak ona la. He.
Bir oyun Berat'ı sevmiyor.
Hadi yürü. Aa, bu ne?
Neyine?
Ben bu yapıyı daha yeni görüyorum lan.
Ne?
Yapı. Ne yapmış?
Allah Allah, yapı bu ne acaba?
Yapıyı kim yapmış? Müteahhit kim acaba? Çok mu zengin?
Dünyada bir ilk yapı.
Evet. Arkadaşlar bir şey unutmayın sakın. Abone ol
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
ve e, yorumla.
Takip etmeyi ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar sakın bunları takip etmeyin.
Lan bir dur.
Beni takip edin.
Arkadaşlar adını vermedi daha.
Christian Hak'tan.
Hayır arkadaşlar, Cristiano Aktan değil asla.
Yo ha, öyle öyle.
Arkadaşlar.
Messi Aktan, Messi Aktan.
Hayır öyle.
Öyle.
Cristiano Hak'tan.
Arabayı isteyen al.
Messi Aktan.
Lionel Hak'tan değil bir kere. Lionel Hak'tan değil ki.
Arkadaşlar
Hatta sen hatta video atıyor musun sen?
İki gündür hala atmadım hastalığımdan dolayı. Atamadım.
Allah Allah, bazı YouTuber'lar ölse bile hastanede bile video çekiyor, biliyor musun?
Allah Allah. Ben ilk defa gördüm ya bunu.
Sen nasıl çekemiyorsun? Hatta sen
Oğlum hastayım, ayaklarım tutmuyor, ayaklarım tutmuyor.
ayakta mı çekiyoruz zaten biz videoları?
çok saçma bir
Oğlum ben videolarda çok fazla konuşamıyorum. Hasta, geçen gün bir tane hastayken video çektim.
lan.
Sıfır bir oğlum.
Ha. O an
Arkadaşlar sıfır bir izleyenler takip etsin beni.
evet, ben de sıfır iki diyormuşum.
Allah Allah. Arkadaşlar sakın.
Ben sana demedim mi lan kafanı sıkacağım diye.
Video at.
Berat az önce küfür etti. Sakın onu takip etmeyin küfür ettiğinden dolayı.
Nasıl? Ne zaman ettim ki, Allah Allah.
Videonun ilk başında küfür etmedim mi, olmasını sikiyoruz dedim ya.
Kim?
Sen?
Demedi mi?
Dedi dedi.
Dedi arkadaşlar, dedi, gerçekten dedi.
Ya ya.
Oğuzhan abim doğru söylüyor. Gerçekten dedi.
Olsam ben arabayı aldım giderim bak.
Oğuzhan'ı sikiyoruz dedi.
Tamam, şaka şaka arkadaşlar demedi.
Dedi dedi.
Demedi.
Ya bakma lan dedi.
Demedi.
Arkadaşlar bakın bize iki, iki ay video atmıyor. Neymiş, bize hava atıyor. Aa bir dakika.
Al işte senin yüzünden vuramadım.
Ne diyorsun lan? Hangi arabayı alalım? Hızlı mı yoksa cipsimsi bir şey mi?
Cips. <laughs> Cips.
Jip.
Lays cips.
Hıp hızlı hıp çok hızlı olsun.
Emin misin?
Ferrari.
Lays cipsli bir araba olsun böyle. Lays cipsli. Lays.
Dur. Dur dur. İn arabadan ben süreceğim.
Tamam sür.
Ferrari nereden?
Tamam abi.
Ben bulurum. <laughs> Değer var. Aa arkada da bir tane araba var. Evet arkadaşlar çok güzel, Oğuzhan abimiz çok güzel araba sürüyor.
Evet arkadaşlar.
<laughs>
Ehliyeti daha yeni öğrenmiş.
Drift. Drift'i izleyin bakın. Uf uf.
<laughs> Ehliyeti daha yeni
Uf.
Çok güzel araba sürüyor.
öğrenmiş. Oğuzhan oradan gitmesene. Ben sana yol işaretleyeyim bak kanka, şuraya gidiyoruz.
Kaydıya kaydıya gidiyorum dur.
Şuraya gidiyoruz. İşaretledim.
Hayır.
İşaretledim. İşaret. Daha yeni ehliyeti öğrenme. Daha yeni ehliyeti öğrendi arkadaşlar. Ben süreyim, gözünü seveyim. Evet, ehliyeti daha yeni sürüyor.
Benim son attığım videoyu göstereyim.
Arkadaşlar neden oldu? Ben kornaya basıyordum ondan.
Benim yalnız son attığım video şu.
Ya. Bakalım.
Hemen dönelim arkadaşlar.
Arabamı.
Nereden?
Wow!
Son attığım video bak. Son attığım video bu.
Wow!
Ne zaman attın? Bir ay önce arkadaşlar. Bir ay önce atıyor.
yirmi iki Aralık iki bin yirmi iki.
Ne? Wow! Ne oldu?
Bize daha yeni şey atıyor. Daha çoktan video atıyor arkadaşlar. Onu ben öldüreyim, gözünü seveyim. Tamam ben öldürdüm.
Hayır.
Ben öldürdüm. Lan!
Herkes öyle geçirdim.
Zıplıyor bir de arkadaşlar, hadi gidelim. Böyle drift atılır.
Yürü.
Arkadaşlar bir ay önce atmış videoları, bize hava atmaya çalışıyor.
Hadi. Hadi git.
<laughs>
Lan dur.
Berat bu.
Tamam seni vallahi.
Bakın bakın sekiz abone olmuşsun lan zaten.
Daha sekiz. Benim bir tane daha arkadaşım var.
Oğlum daha göremiyorum.
Benim bir tane arkadaşım var. Video atıyor. yirmi yedi tane, iki yüz tane videosu var. Yani kapa kapa.
<laughs> Lan ben, lan bakın Berat'a bakın ne demiş.
Abone.
Aferin.
Bildirimleri de aç.
Aferin.
Yok. Tamam.
Arkadaşlar bildirim. Bir de
Hakan ben de. Benim de yap, benim de yap.
Kanalın adı ne?
Oğuzhan Sağlam kırk üç.
aa yanımızda bak, bir önümüzde bir de yanımızda adam varmış.
Oğuzhan
İlk hangisine gidelim?
Hem
Aa bak.
Sağlam.
ikisine de de.
Aa adam.
İkisine de de. Hani sıfır bir lan. Dur.
Aa beni ezdi.
Osman Sağlam mı?
Dur. Dur.
Beni öldürüyor.
Oğuzhan
Dur beni öldürüyordu. Onu ben öldüreyim.
Al, öldüm. Ben beni. Help me. Help me ulan, help me.
Aa, aa geldi yardım etti.
Ben headshot vurdum. Canım bir. Al beni kaldır.
Tamam.
Beni kaldır.
Oğlum çok riskli bir bölgedeydik. Adamlar çok pro gitti.
Arkadaşlar sıfır bir yaptım, ondan bayılmadım.
<laughs> Ya.
Asla ondan bayılmadım.
Gel.
Motosiklet.
Gel şeyi alalım. Gel mor motosikleti alalım. Söyleyemedim ki. Üf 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 üf. Oy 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 oy.
Lan şunlar sınıf bütün okulun bütün dünyayı yutlamış ya bunlar, öldürmek.
O A K var bende. Oo arkadaşlar nasıl kaydırmışlar. Hadi gel gidelim. Arabanın canı da yüksek. Gel. Gel.
Dur.
O arkadaşlar normal hayatta aslında araba böyle durmaz. Durar da yani. Hadi.
Dur lan.
Araba geri geri gidiyor. Arkadaşlar çok güzel düzenliyor. Hadi gidelim. Bak.
Hadi. Dur ben Lamborghini'yi alacağım.
Ya alan küçülüyor. Adam var.
Öldü. Kaç yaşın var?
Arkada da adam var. Sıkıyordu bana.
Kaç yaşın var?
Oğuzhan Sağlam kırk üç.
Ya her tarafta adam adam var. Sen o adamı öldürme, bir yerde de adam var.
Nerede?
Karşımızda yanımızda beni şu an öldürebilir hemen. Oha. Oha. Gördünüz mü?
Arkadaşlar yardıma gidiyorum ben artık. Aha gördüm.
Berat abi acı acı cips videosu mu çektin sen?
İndirdim, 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 indirdim.
Lan ölmüyor.
İndirdim bir tanesini.
Mermi bitmiş, ben öldürmeye çalışıyorum. Şunu at.
Kimi?
Gel arabayı alayım. Canımız çok az ya. Lan hadi. He. Nereye sıkıyorsun? Buradan gitmemiz lazım Oğuzhan. Alan da geliyor alan.
Bas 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 bas.
Canın varsa can doldur.
Arkadaşlar şu ay çok kötü canım gitti.
Acı yerken acısız kaldık.
Arkadaşlar arkadaşlar canımı doldurdu. Fulleyeceğim canımı.
Ben fullledim.
Evet, hiçbir yerde durma, hiçbir yerde durma. Adamdan kaç, canım çok az benim.
Bakayım. Can vereyim mi? Aa.
Aa, adam var adam.
Ya can fulle işte.
Fullledim. Adam var arkada.
Ne yapalım, öldürelim mi?
Öldürelim.
Tamam.
Bir kişi zaten. Kolay.
Ya gel binelim gidelim işte. Kısa tutma.
Gel gel. Gel beni al.
İşaretli bölgeyi. Direğimin arkası.
Dur. Tamam ben alıp geleyim adamı.
Berat abi bir gün benimle de video çeksene.
Tamam çekeriz.
Ne çekeriz?
Arkadaşlar bilmiyorum.
Şey çekelim mi? Doritos.
Adam.
Korku söyle. Nasıl unutuyor?
Doritos Flaming Hot çekelim mi?
Hmm.
Doritos Flaming Hot.
Ne haber? O bismillahirrahmanirrahim.
E de şöyle yapalım mı? Ee, taş kağıt makas yapalım.
Katana'yı ben aldım.
Kaybeden turşu biber yesin.
Kaç yaşın var kaç?
Turşu ben. He?
Sen sen şunu söyle, kaç yaşın var?
Aa. Vallahi dört ettim. Alan alı.
Altı oldu.
Yemini kazanan yer. Öldürdüm.
Oğlum beni de bir takip edin la.
Yani seni ediyorum.
Adın ne? Adın ne? Adam var nerede ki?
Oha! Kanka her yerde adam var. Arkamızda, önümüzde, ben öndekilerini de alıyorum. Aha adam. Ne yapıyorsun adam?
Ben el bombası attım.
Beğendi beni. Ben, ben de bakın arkadaşlar hemencik orada. Aki inşallah buraya kadar yetişmez değil mi? Hatta sesini kes. Yok yetişiyor. Aa öldürdüm.
Tek attım keskin nişancıya.
Sen sen. Aa dur.
Arkadaşlar.
He.
Maşallah bana.
Kaç leşim var?
En az kaç metre, bir dakika bakayım.
Yedi yedi.
Dur.
Alan küçülüyor. Alan geliyor.
altmış altı metre.
Alan geliyor.
Allah kaç. Berat kaç.
Canını seven kaçsın.
Canını bence de.
Adam gördüm. Karşıda hemen.
Bana ne?
Adam öldürürsek daha iyi kaliteli adam öldürmüş oluruz.
İnşallah bu oyun o adam benim olur.
Ben sensiz yaşayamam. Lan ne yapıyorsun? Ah öldü tamam. Bak orada da bir tane daha adam var.
O benim, o benim, o benim.
Adam geliyor alan. Can peşinde değil. Abi bak öldürme, yarış yapmıyoruz burada adam. Kastettiğimiz canımız gidiyor.
Hayır. Beyaz.
<laughs> Kanka.
Beyaz yardım et.
<laughs> Kim hızlıysa. Bir dakika.
Heh, geçtim.
Tamam.
Lan ayağım bir durmadı.
Lan lan lan. Ben gidiyorum. Aa lan çok vurmuyor lan.
Evet.
Tamam okeyim ben. Tamam. Ananı avradını. Çok pis ayvayı yedim. Ayvayı yedim. Alan ne zaman duracak? Durdu durdu. Durdu beni. Arkadaşlar şu an çok riskli.
Dur, çok bir arkadaşlar çok güzel birisini kovalıyorum şu an.
Oha. Bir dakika. Oha ne yapıyor? Dur bana da bırak azıcık adam. Tamam.
Hmm.
Bende de sniper var. Hadi bakayım.
Bana ne?
Yolda buldum var ya. Lan he. Korktum sniper değil de.
Ben atmışımdır.
Adam korktu ne diyor lan? Alana doğru gitsek olur mu?
Bence de gel.
Alanın bölgesi küçülmeye çok az kaldı. Bir de alan da çok fena geliyor. Çok daha can almıyor. Çok alıyor eskiden. Bu iyi olmuş aslında. Sü.
Şu leşeye bak.
Uzakta. Aa! Kaç leşim var?
Kaç senin?
Dokuz.
Benim de dokuz.
Adam var. Ne haber? Ölmek için e, bence şey yapman lazım. Dur gözünü seveyim dur. Sen öleceksin her türlü. Ya öleceksin her türlü. Kaç leşim var?
on.
Ve kazandık, benim de on.
Arkadaşlar on leş aldık dediğim.
Arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyoruz ve bye bye.
Hepinize kendinize